6 Aralık 2020 tarihli güncel koronavirüs tablosunu sizler ile paylaşıyorum. Bugün 174.761 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız hafta sonu ve sokağa çıkma yasağından kaynaklı olarak düşmüştür. Dün test sayımız 178 binlerdeydi. Bugün 174 binlerde. Görüldüğü gibi Cuma günü ise, yani sokağa çıkma yasağının olmadığı gün 194 binlerdeydi. Hafta içi de test sayımız yine 200 binlerde olacaktır. Koronavirüsü vaka sayımız dün 31.896 iken bugün 1494 kişi düşerek 30.402 oldu. Koronavirüslü hasta sayımız dün 6.128 iken bugün 35 kişi düşerek 6.093 oldu. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı dün 196 iken bugün bir kişi düşerek 195 oldu. Koronavirüsten vefat eden hasta sayımız yine 200.000 sınırında. Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hastalarımızın sayısı dün 4100 iken bugün 4000 sınırına yaklaştı. Bugünkü iyileşen koronavirüs hasta sayımız 4011. Bugünkü koronavirüsü hasta sayısı ile koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan hasta sayısı arasında 2082 fark var. Hastalarımızda zatürre oranı bu hafta %3.3, yatak doluluk oranımız ise %55.7 olarak kaldı. Ağır koronavirüsü hastalarımız dün 5800 iken bugün sadece 5 ağır koronavirüsü hastalarımız oldu. Bugünkü ağır hasta sayımız 5805. Tabii bu tablo için, bizler için iyi bir gelişme. Aylardan sonra ağır koronavirüs hastalarımız ilk defa bu kadar az kişi arttı. 11 Mart'tan bugüne kadar Türkiye'de 19.691.845 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Bu testler içerisinden 539.291 koronavirüs vakası görüldü. Koronavirüs hastası görüldü. Daha doğrusu böyle diyelim.
Bu 539.291 koronavirüs hastalarımızdan 14.900 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Vefat eden toplam koronavirüs sayımız 15.000'e yaklaştı. 431.253 koronavirüs hastalarımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Aktif durumda bulunan koronavirüs hastalarımızın sayısı dün 91 binlerde iken bugün 93 binlere yükseldi. Bugünkü sayımız, aktif koronavirüslü sayımız 93.138. Sevgili arkadaşlar, tedbirlere uyalım. Tedbirsizlik bizi koronavirüse itiyor. Ev ziyaretlerinden kaçınalım. Sosyal mesafeyi insanlar ile aramızda 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım. Temizlik kurallarına uyalım. Maskemizi doğru takalım. Ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde kullanalım. Aksesuar gibi hiçbir şekilde maskemizi kullanmayalım. Kalabalık ortamlardan uzak duralım. Zorunlu olmadığımız sürece dışarıya çıkmayalım. Unutmayın, dışarıda virüs, evde hayat var. Sevgili arkadaşlar, geldik bugünkü videomuzun da sonuna. Kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videomu izledikten sonra beğeni butonuna basmayı ve de yorum atmayı unutmayın. Yorum attığınız takdirde ben de yorumlarda sizler ile olacağım. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.